Can, bugün sizlerle Ateş ve Su'ya devam ediyoruz. Yalnız bu Ateş ve Su üç. Biz diğer iki bölüm müydü? Ha. iki bölümde Ateş ve Su ikiyi oynamıştık. Şimdi üçe gireyim dedim. Sanırım yeniymiş. Hiçbir Water Fire Bo ha boymuş ben Fire Bo anladım <laughs> diyorum ne bu. Neyse tamam. Doğru bir şey bari. Buzul sanırım bu, bilmiyorum ama değil herhalde ya. Öyle bir şey vardı da bilmiyorum. Bir önceki Ateş ve Su videosu çok fazla izlendi. Ateş ve Su sinirim bozuyor, bozuluyor ama videosu çok fazla izlendi arkadaşlar. Ben de dedim bir tane daha çekeyim. Bu aralar içerik de bulamıyorum çekecek. Siz de biraz yardımcı olursanız yorumlarda sevinirim. <laughs> Neyse play diyelim. Tabii ki birinciden başlayalım. Şununla bunu, bununla bunu. Tamam. Allah. Aha tamam, bu bizimki. Şu sesleri hoşuma gidiyor ya. Allah, aynı anda yaptık, pek hayır alamet değil, değil diyecektim de. Evet. Ana. Olmadı ya. Basamadım tuşa. Tamam şu, sen git ya. Şu, dur bir şunu götürelim buradan. Sonra aklımız karışıyor. Tamam. Şimdi sen git. Pislikler. Ama az daha görmüyordum o şeyi. Pat pat pat. Allah. Sen dur. Fake. Beynim yandı. <laughs> Dur şimdi sen gel. Pat. Sen yürü. Allah, fake fake fake. Allah. Tamam, yürü gidelim. Hello. Evet. Geldi herhalde. Ne oluyor? Ee? <laughs> Bu taşı ne yapmaya koymuşlar, fantazi için mi? Ha tamam. <laughs> Şimdi anladım. <laughs> Dur ya, beynim ha. Ha. Allah'a bin şükür. Sonunda yürüyün gidin hadi ya. İyi. Aldık. Aferin bize. Allah. Müzik de bayağı havalı. Değil. Şakaydı. Ee. Ha. Allah. Aa bak nerede durdum.
Uç. Uh, Allah. Uçamadım. Arkadaşlar bugün bir G T A videosu da çekebilirim. Artık şu yeni gelen arabaları. G T A videosu gelmiyor. Çünkü bir kez çekmiştim ben şu G T A'yı ve yarım saat uğraştığım bir video silindi. Video kaydı olmamış meğer ve ben boşuna çektim o videoyu. Şu an öyle bir video yok. Aa, şuradan zıplayacağız mı? Wii, çok eğlenceliymiş bu. Ee, Allah. Wii, tamam. Biz de buradan zıplayalım. Ee. He, tamam. Şöyle, şununla mı? He. Huu, tamam. Ee. Ee, şimdi ne olacak? <laughs> E, böyle kaldı şimdi bu. Ya Allah seni kahretsin ya. Allah seni ne... Ya. İnsana boşu boşuna bir boş neyse. Ben de diyorum niye şu yeşilimsi şeyler burada. Meğersem farklı koymuşlar yukarıdaki yerleri. Demek ki artık yukarıdaki yerlere bakıp gidelim arkadaşlar. <laughs> E, şunu kim açıyor? Ha. Tamam, şimdi oldu. Ya şimdi yine karışık gördüm. E de yine mi olmadı diyorum. Heh. Evet, yine hangisine girek? Şöyle gidelim, böyle tamamlayalım, böyle böyle yaprağı bitirelim. Yaprağı da çok benziyordu ya. Şunun kendi kendine hareket ediyor. Şizofreniye bir taş, Allah. Ee, Allah cezanı. <laughs> Ya mallık ya. Allah. Ha, tamam, şu bizim şey. İyi, ee. Tamam, yanlış oldu. Demek ki alev çıkacaktı. Allah yani. <laughs> Ya beynim yandı, her şey karıştı ya. <laughs> Heh, tamam sen çık. Sen in. Allah. Ya ben oradaki şeyi görmüyorum. Ne yapacağım ben? Bak yine şu gerizekalıyı soktum. Sen git. He? Anam. Ya ben ge- <laughs> gerizekalı. Ya boş ver ya, bunu istemiyorum. Sinirimi bozdu ya. Ha, iyi. Allah. Yanlışlıkla bastığım tuşlar bile benim zor durumda bırakıyor ya. Tamam, şöyle şöyle giderim ben, hiç uğraşmayacağım. <laughs> Ee, böyle böyle. Ben nasıl zıplayacağım oraya?
Bu ne şimdi? He. Anladım. Tamam. Ben şimdi şunu böyle gerizekalının kafasına atacağım. Ha yok. Tamam, bu burada kalacak. E ben buradan gittiğimde mi değişecek ki? Ha. Anladım. Daha doğrusu hiçbir şey anlamadım. Tamam, şimdi şu böyle kalsın. Biz şu gerizekalının çıkması için ya ana. Olmaz ki ana. Ha. Oldu, <laughs> korktum bir an uçunca. <laughs> Bizi ana. E biz nereye çıktık şimdi? Ha tamam, şuraya. Ne zaman ölmen değil mi? Ölmedim. Uuu, başarıyla görevimiz tamamlandı. O zaman sen orada kal artık. E, şu mavi şeyi de artık almayalım yani. Nasıl alacağım ki ben onu? Şurada ölürsem. Evet. Test bitirdim. <laughs> Niye B veri... Ha tamam. Niye B veriyorsun ya? Aa, hepsini şey... Ana. Şimdi nereye yapalım? Şöyle gidelim ya. Düz ana. Bu ne lan? <laughs> Ha, çok tatlı. Değil. Ne biçim bir şey değil. Aa, tamam zormuş. Tamam. Alay ettik ama zormuş. Tamam. Ya ben ilk şunu bitirttireyim de. Ya ben bunu nasıl geçeceğim? Allah Allah, imkansız şey yapıyorlar ya. Ana. Ya böyle bir şey var mı arkadaş? Arkadaşlar diğer video on beş like almış. Çok iyi. Böyle devam edin lütfen. Videonun like'ları çünkü bazen düşüyor. Dislike bile alıyor video. Neden alıyor bilmiyorum. Bazı kişilerin zoruna gidiyor benim <laughs> video çekmem. Kıskanıyorlar. O bazı kişiler dediğim dışarıdan gelen kişiler. Yani şu an bu sözüme bile videolarda yorumlara değişik sözler edebilen ve videoya dislike atan kişiler olabilir. Neden? Çünkü gerizekalı bunlar. Hiç bilmiyorum. Yani benim en güzel video dediğim videoya beş dislike geliyor, dört like geliyor ama hiç umudum olmayan bir video yüz izlenme alıyor ve on beş like alıyor ve bir dislike alıyor. O da geçen gün aldı. Ben aktif olarak bakıyorum istatistiklere. Ya. Şey, e, he tamam, şurada geçiş var.
Eh, ben yoluma sen yoluna. Su kardeş. Şimdi suyda ölmem inşallah. İki saat uğraşıyorum. Vallahi direkt çıkarım. Direkt çıkarım. Heh. Anam. Ee, ben buradan nasıl... Ha, tamam. <laughs> Beyinsiz gibi soruyorum bir de. Tamam şimdi yine ateşi ilerleteceğim. Ateşin kontrolleri anam. Ben bir daha bu kadar ilerlemem. Öldürtmeyin beni. Şuna gir. <laughs> Suya. Ee, he tamam şunu açalım. Aa çok iyiymiş. Vay be. <laughs> Aa ben niye buraya girdim yine? Gerizekalı. Allah kahretsin. Hadi devam edelim. <laughs> Ee, ne oluyor la? He anladım tamam. Ne oluyor? <laughs> Şimdi şunu benim hmm, ne yapabilirim ki şimdi ben? Dur bir. Niye hareket etmiyorsun? Koş. Bir dakika. Koş, koş. Aferin sana. E, şimdi ben burada kaldım. Ya Allah. Yani böyle ben gidip geleceğim mi? Ya kusura bakmayın. Şey oynarken bir hata oldu. <laughs> O şey video durmuş. Ben farkında değilim. Ben de can sıkıldı. Video çekme isteğim durdu o an artık. E, biraz bölüm oynamıştım o bölümü yani. Bayağı. Ben de ararken ateş ve su buz devrini buldum. Size anlatmıştım ya bölüm başında. Ben dedim hadi bulmuşken onu oynayayım. Hem hatamı telafi ederim belki. Şundan başlayalım. Buz devriymiş bu arkadaşlar. Neredeyiz? Heh. Senden başlayalım. Hop. E, takıldı. Takıldı, takıldı. Heh. Allah canını ver. İkisi de ya ne oluyor? Bilgisayar sapıttı. Şu siyah suda ikisi ateşte suda ölüyor diyor. Tamam bunu biz de biliyoruz. Tamam şu ateşi de bir götürelim oraya. Zıpla bakalım. Pıt pıt. Pıt pıt.
Arkadaşlar yarın video gelir ama ne saat gelir pek bir fikrim yok. Ama artık işte videolar böyle dokuz, sekiz veya on o aralarda gelecek. Daha erken veya daha geç olmayacak. O aralarda atmaya çalışacağım artık. Bakalım. Ne zaman uyarsa artık. Yani bana her zaman uyar da. Bazen videolar biraz geç montaj yapabiliyorum. Bazen bazen şey olabiliyor. Videoların YouTube'a konulma süresi uzun olabiliyor. O yüzden atamıyorum size. Arkadaşlar bu arada şey, şimdiden diyeyim size de, yani çok bir içerik kalmadı çekebileceğim oyun olarak. İstiyorum ki sizden yorumlara bildiğiniz güzel birkaç oyunu yazmanızı. Yorumlara yazarsanız oyun çekebilirim belki. Çünkü oyun kalmadı artık çekebileceğim. Benim bilgisayar yine sapıttı. Artık göstermeyecek, tamam. Şimdi şundan devam edelim. Bir geride bizi uğraştırmasın. Şu ne? Aa, değişik. Tamam. Şöyle gidelim. Heh, şunu yansıtacağız herhalde. Aha böyle. Tamam, süper. Yalnız Allah canını vermesin. Şunu ben alayım da. Heh, tamam. Dur. Ateş gitsin. Şu, ya da su gitsin. Orada bir taş var. Heh, al onu. Şöyle de ittir bunu. Açıldı. Evet, şimdi bunu. Ha, bunu anladım. Şuraya mı getiriyoruz kardeşim? Heh. Aa, bitti mi? Bu muydu yani bu? Biraz daha uğraştırsaydı. <laughs> Uğraştırsaydı. Yabancı gibi söyledi. <laughs> Aa, bu ne? Aa, çok hoş. Bu gidemiyor. Hadi zıplamıyor da. Hı. E, buradan gidemiyor. Tamam. Hadi şuradan git o zaman. Bir şeyler olmaya başladı. Glitchler. Tamam. He. Tamam, şunu yaptığımızda buz olacak diyor. Oldu. Ya çok hoş geçiyor şu ateş buzları ya. <laughs> Sevdim bunu. İyi ki de açmışım bak. Aa, hiç tahmin etmiyordum bunu. Ee? <laughs> Ee, şimdi ne olacak? Ha, tamam. Şunu alalım bir. Şuradan devam edeceğiz herhalde. Tamam. Çok hoş bir şekilde tamamladık.
Allah! Süremiz var galiba. Tamam, su girdi. Kapı kapandı. Anladım olayı. Koş. Su, ateş. Allah senin. Yetişemeyecek. Yetişti. Yaşasın. Arkadaşlar bitti. Niye B veriyor bu salak bize? Yeni oyun ya, sapıttı. Ben bunu nasıl geçeceğim? Ben bunu nasıl geçeceğim? Bu ne? E, bu geçilmez. Ha tamam, biz suyu hareket ettirmeyi deneyelim. Allah, yetişmedi ya. Yetişmiyor. Ha, aldı. Allah. Şunu böyle bir şey mi yapacağız? Aynen galiba. Daha nereye yansıtacağız? Suya mı? Anladım şimdi. Aa, o su. Aa. <laughs> İyiymiş. Yuppi o zaman. Şöyle ben giderim artık. Şurada suyun alacağı bir şeyler var. O yüzden ben şöyle yardırayım artık. Heh. Bundan sonra dediğim gibi G T A videosu çekeceğim ama şu çıkan sorun beni bayağı bir uğraştırdı. Video koptuğunda. Bilgisayarı kapatıp açmak zorunda kaldım o derece. Benim bilgisayarda yarım saatte açıldığı için. Aa, ben nereye düştüm? <laughs> Tamam, şimdi de o zaman şöyle kendi yuvama doğru gidelim. Video biraz sıkıcı oldu sanırım. <laughs> Ne yapayım? Bundan sonra G T A videosu gelecek. Yarına da herhalde arkadaşlar G T A videosu koyarım. Online. Araba falan modifiye ederim. Haritalar oynayamıyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü şeyde de oldu bu. Yorum geldi bir tane arkadaşımdan. O bilgisayarın çok kasıyor ama videoları çok güzel çekiyorsun diye. Bilgisayar normalde bende kasmıyor ama videoyu paylaştığımda sizde kasıyor gibi gözüküyor. Neden ben de bilmiyorum ama böyle bir deliliği var bu bilgisayarında işte. Yani bende kasmıyor ama sizde kasıyor gibi gösteriyor. Benim de sinirimi bozdu bu olay. Düzeltemiyorum da. Tamam, bitti. <laughs> C verdi bize çünkü şu şeyi almadım. Taşı. Tamam. Şunu da oynayalım. Ya da o bayağı oldu videolar. Tamam arkadaşlar. O zaman bu videonun da dur şunu bitireyim.
Arkadaşlar çok fazla bölüm ilerledik, yani biz yedi sekiz tane yapmışızdır. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda lütfen bana be-, se-, güzel seveceğiniz bir oyun varsa söyleyin, çekerim. Yorumlara aktif bakıyorum çünkü. İstatistiklere de bakıyorum. Abone artmış mı, azalmış mı? Ve ona göre daha fazla çekiyorum. Gördüğünüz gibi zaten Ateş ve Su oyununu da çok fazla izlendiği ve like aldığı için yenisini çektim. Arkadaşlar beş veya on like geçerse şu video yenisini çekebilirim belki, Ateş ve Su dördü. Şu üç müydü hatırlamıyorum tamam ama bir ay video atmayınca böyle oluyor sanırım. Tamam. Ben şimdi girer bakarım. <laughs> Öyle kuduru isim koymayayım videoya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi like sayısına göre yenisini çekeceğim bunun. Ateş ve Su'nun. Buz Devri istiyorsanız onu da ayrı belirtebilirsiniz arkadaşlar. Buz Devri bence de bayağı eğlenceliymiş. Yorumlarda bana içerik verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.